Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Inazuma Eleven Go Strike maç videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümü bitirdik arkadaşlar. Şimdi 2 yıldızlı. Bunlar 1 yıldızlı. Şimdi 2 yıldızlı bölüme geçiyoruz. Böyle bu şekilde 3 yıldız var. Yani 3 yıldıza kadar hepsini bitireceğiz. Bütün oyuncuları açmaya çalışacağız. Kendimizi geliştireceğiz. Bu arada yeni kalecimiz var. Evet. Yeni saha açıldı. Evet. O rakipler gözüktü. Hadi bakalım. İlerle. İlerlersen ah, aslansın. O direkt rakipler. Direkt rakip. Değil mi? Aynen. 3 yıldızlı takım. Gel bakalım. Gel. Sorun yok, halledeceğiz. Hadi bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kaleci değiştirdik. Şu da kaleci aslında. Onu da denemek istiyorum ama takım bu şekilde iyi. O yüzden hemen başlatacağım. Her türlü yeneceğiz zaten ya. Öyle bir kaçar şansları yok. Bakalım rakibin şutları, kayışları, çalımları nasıl? Onlar önemli tabii ki de. Hadi bakalım. Hadi. Başla. Hop. Evet. 3 yıldız geliyor samuray vuruşu. Ten, rai, ho, ho. Wow. Bu kaleci. Aha. 2 defans oyuncu koy. Uuu, 6 tane duvar koymuş. Defans oyuncularına bak. Güzel. Gel bakayım buraya. Çok klas. Hop. Hadi bakalım. Hadi. Çok iyi. Tut bakalım. Kaleci bunu da tuttu. Bizim Panter kaleciye benziyor arkadaşlar. Kalecileri. Aynen, Panter kaleciye benziyor. Vallahi kaleci hiçbir şey yapmıyor. Oo, yıktık. Duvarı yıktık. Defans oyuncuların duvarını yıktık. Ama ruhla vurduğu için yani doğal olarak normal. Ha, aldım. Hadi aslanım. Çok iyi. Hadi beyaz saçlı. Hop, dragon.
Çok iyi vurduk. O kaleci yorulmuş ya. TP'si bitmiş abi. Kafasındaki şey gücü düştüğü sembolü gördünüz mü arkadaşlar? Göz yaşartıcı gibi böyle arkaya doğru. Animelerde genelde oluyor. O şekilde yapmışlar yani. Bunu belirtmişler. Bu güzel bir şey. O yüzden hiçbir güç kullanamadı. Acaba diğer kurtarışlar ne? Ben onu merak ediyorum. Bir de kaleci oyuncu vursun bakalım. Onlar vursun diyeceğim de. Çok iyi çalınıyoruz ya. Çok iyi çalınıyor, zıplıyor. Bir daha vuralım. Bir daha vuralım. Dragon'la destekleyelim bakalım. Aa, yine mi gücü yok bunun ya? Saru. Saru. Yeni forvet oyuncumuz. Ben bir tane de kızıl oyuncu gözümü kestirdim. Kızıl saçlı. Onu koyacağım bakalım. Oo, 1 TP. Vay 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 vay. 3 TP. Oha. Bakalım. Oo, uzaydan vuruyor. Boyuttan. Bakalım ne yapacak. Oo. Abi güzelmiş ya. Çok iyiymiş ha. 3 şeyi kurtardık ya. O yetti zaten var ya. Hop. Aa, aynı oyuncu. Aynı oyuncu. Baba hop. Aynı oyuncu benzemiyor mu birbirlerine? Aynılar ya. Bunların oyuncusunu almışım. Oo, 1 TP. Bakalım nasılmış. Aa, Luiken vuruşu. Pata pata. 2 TP'liye bakalım. Oo, yumrukla. Güzel. Wakashimazu aklıma geldi ya öyle olunca. Aha, aldı. Vallahi aldı. Çalım. Çalım. Aa, illüzyon çalım.
<laughs> Çok iyi ya. Gülüşleri falan çok iyi. Çok güzel bir pas. Geliyor. Hop vuralım. Bu forvet oyuncunun ruhu nasıl acaba? Ruhları çıkarttıkça arkadaşlar daha da efsane takım olacak da. O kadar yakından vurduk bakalım. Vallahi tuttu. Tuttu. Helal olsun. Güzel ya. Oo, konuşuyor. Tek gözlü bunlar uzaylı ya. Çalımına bakalım. Oo. Tekli illüzyon ha. Gölge illüzyon. Gölge illüzyon güzel. Hadi be. Ben de basayım. Kiminki güçlü? Benimki. Vallahi Olympus'u çıkarttı önüne ya. Hadi be. Ben de basayım. Kiminki güçlü? Benimki yine. Güzel. Dragon. Dragon ezgeç. Vur. Bu gol olması lazım artık ya. Vallahi yeri yara yara geçiyor. Vay. Gol yedi. Güzel. Yeni yeni oyuncular arkadaşlar almamız lazım. Belirli süreden sonra bunlar da hop. Of, <laughs> öbür oyuncuya fena kaydık ha. Oo. Bunların hepsinde var galiba. 2 TP'li bakalım. Pat pat pat. Oo. Güzel. Ama bunu 3 TP'lik var ya, efsane ya arkadaşlar. Baksanıza. Abi efsane kurtarış ya. Efsane. Oo. Atamadı mı? Güzel bir degaj. Hop. 3 TP'lik çalım. Gelirse çalımlayacağız abi. Gelmezse şut çekeceğiz. Hop.
Eskiden bir gol oyunu vardı arkadaşlar. Çok tutuluyordu. Acaba o orta var mı bunda ya? Orta var mı acaba? Ruhlarını falan çıkarsalar çok güzel olacak da. Bakalım ne yapacak. Ya başka kurtuluş yapsana. Bunu biliyoruz zaten ya. 6 tane kale yapıyor ya adam. Kaleyi yıkarız ama. Saru.
僕たちは特別なんだ。
Çok iyi. Güzel. Oo, hemen bir tepelik.
ファイヤートルネード。
Fire Tornado. İki tepeyi kullanalım.
正義の鉄拳。
Segno Tekken. Yallah yumruğu sağ kroşeyi çaktık araya. Hop. Hop.
これが総帥のサッカーだ。
Var mı bunun şutu acaba? Sağ defans oyuncusu olduğu için sadece şey var. Aha.
君たちには負けた天馬は倒せない。
O bir tepe. İki tepe. Hadi be. Bitti. 5-0. Saru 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 saru. Hemen şöyle nasıl oyuncu değiştiriyorduk? Aynen. Soruyu alıyoruz abi. Tamam, bunu da alıyoruz. Değişiklik olsun ya. Maksat. Aynen. Şunu kaleciye yapmak istiyorum ama bir yapayım mı? Yapayım ya. Yapayım bakalım neler olacak. Böyle bir girelim. Değişiklik iyidir. Bir de onun kurtarışına bakalım. Ne kadar güçlü değil. Güçlü ya da değil. Nasıl olsa 5-0 öndeyiz. Hatun'u forvete koyduk. Oo, kayışı var. Oo, çekiyor. Çok iyi. Oo, şutu da var. 3 TP'lik. Ah be, 3 TP'lik yokmuş. Gel bakayım buraya sen. Ha, 2 kişi. Yengeç. Hadi be. Çalımı. Oo. Oo, dev gibi eziyor var ya.
2 TP'lik. Bakalım nasıl bir şey. Vay. Aduke çekiyor ama Kamehameha yapıyor valla. Oo, 3 TP'lik var. Nasıl bir şey acaba? Ha, aparkat, ben bunu biliyorum ya. Tamam tamam. Denemiştik bunu, denemiştik. Denemiştik. Çok iyi. 2 TP çok iyi.
力を見せてやる。
3 TP yok. 2 TP var.
最後の仕上げだ。
Hatun fena.
プラズマボール。
Ha, bunu da denedik biliyoruz. Abi topun görüntüsüne baksana. Aha. İkinciyi de yapıyor. Vay. Güzel kurtarış ha. Şunu deneme. Ha, bunu deneyecektik. Aha. <laughs> Ulan şut vurduk ya. Allah. Hop. Hadi be. Çalımı nasıl bunun? Çalımı yok. Çalımı yok. Oo, çalımı yok. Aha, kayışı var sadece. Bu değil. Ha, Endoma oraya bakalım ya. Ulan lan.
LBX なら任せてよ。
2 TP. 2 TP'lik vuruşu. Aha. Aa, orta açtık lan. <laughs> İstesek orta açamayız ha. 2 TP'lik vuruşu var. Merak ettim şimdi. Hop. Hadi. Yapma be. Çalımı. Ne yapacak? Ha. Luiken. Luiken. Aldım. Lan. Lan ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya ya. En iyi defanslardan bir tanesi bu ya. Sisin içinde Misto. Hop. Hadi vuralım artık ya.
メガトロンヘッド。
Oo. Kafa vuruyor. Değişik bir şut. <coughs> Değişik bir şut arkadaşlar. Kurtardı. Bir de yeni aldığımız şey var. Ona bakacağız. Aldım. Buna bakalım mı? Bir de. 1 TP, 2 TP, 2 TP vuralım. Yılandı galiba bu. Aynen. Yılan.
サイドワインダー。
Yılan da aynen.
Bir de belki burun bantlı olana bakalım. Vay. Bu da çok iyiymiş ya. Ama o kadar çok güçlü değilmiş. İyiymiş ama güçlü değilmiş. Ya da bizim oyuncular güçlü, bilemedim. Evet arkadaşlar, bu serinin devamı gelsin mi? Aha geldi. Bu oyuncuyu diyorum. 1 TP, 1 TP, 1 TP, 1 TP'lik var. Nasıl bir şey acaba? Bozuka? Oo, kafayla vuruyor. Bozuka kafa. Bununla da destekleyelim. Harmony. Aha. Vay. Güzel kurtardı. Güzel kurtardı. Şimdi denemediğimiz bir şey kaldı mı? Bunun çalımını şöyle yapalım. Bunu denedik değil mi? Aynen. Denedik ya. Geliyor. Bozuka kafa atıyor bu. Şey gibi, kanon bal gibi. Hop. Fişek. Ne yapacak? Hangi kurtarış? Oo, bunun bu kurtarışı da varmış. 3 tane kurtarış var onda o zaman bunda. Vuruş var mı? Baba o aynı oyuncu değil mi? Aynı oyuncu. Bunda vuruş yok ya. Çıkartalım olmadı onu. Geliyor. Geldi.
メガトンヘッド。
Megaton. Etto. Demek ki bunu hem kaleci hem oyuncu da yapabiliyoruz. Normalde aslında kaleci.
これが特訓の成果だ。
Hah. Adam adam adam. Zaten maç bitti ya. Güzel, keyifli mi oyun arkadaşlar? Beğendiyseniz yorumlarda belirtin ki seriye kaldığımız yerden devam edelim. Bastı o da. Ah. Bizimki daha güçlü çıktı. Ben dedim çalımlar ama yok. Ben dedim çalımlar ama yok. İki kişiyi bir ezdi ya. Bakalım bir TP'lik yapalım. Bir TP'lik ne yapıyordu?
Hadi bakayım. Oo. Bir TP'li daha iyiymiş lan. Görüntüsü <laughs> falan şekli. <laughs> Gerçekten daha iyiymiş. Neyse arkadaşlar, bir Inazuma Eleven Go Strike 2013'ün videosunun, maçının sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.